Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dördün ikinci sezonuna girerken iRacing büyük güncellemeler getirdi. Bu güncellemelerden en büyük olanı yıllardır beklenen yağmurlu hava durumu. Hemen ilk izlenimlerimi kısaca aktarayım sizlere. Açıkçası beklentimin çok üzerinde bir sürüş deneyimi sunuyor. Özellikle su birikintilerindeki tepkiler, tutuşun neredeyse her tur hava durumunun değişimine ve pistteki araçların kullandığı çizgiye göre değişmesi, ıslak lastiklerin uzun süre kullanımı sonrası yıpranması, körbler, boyalı yüzeyler, kuru havalardaki ideal çizginin olduğu kauçuk kaplanmış yüzeyler gerçek hayatta olduğu gibi pek yol tutmuyor. Islak zemin lastiklerinin yol tutuş kabiliyetinin başlangıç için yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabii bütün bu yeni güncellemeler hepimiz için çok zorlu bir süreç yaratacak diye düşünüyorum. Ancak bu yeni ıslak zemin lastiklerinin özellikle de tut-, tutuş kabiliyetinin başlangıç için yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabii tüm bu bahsettiğim başlıkların detaylarına değineceğim ancak önce genel hatları ile ikinci sezon değişikliklerine bir bakalım. Evet, U I'yi çalıştıralım. Evet, açar açmaz bizi sistem mesajı karşılıyor. Gördüğünüz üzere iki bin yirmi dört ikinci sezonun güncellemeleri şu anda aktif. Yağmur geldi. Şu anda on üçüncü haftada olduğumuz için herhangi bir resmi yarış yok. Türkiye saatiyle on bir Mart'ı on iki Mart'a bağlayan gece üçte yeni sezona başlayacağız. Havanın tadını çıkarın diye de eklemişler. iRacing iki bin yirmi dört sezon iki şöyle bir beraber inceleyelim bakalım neler anlatıyor. Evet, iRacing'in web sitesinde sezon ikiyi bize yeni Super Formula Light aracının yağmurda giden görüntüsü karşılıyor. Önce yeni gelen araçları şöyle bir inceleyelim. Super Formula Light, Open Wheel severler için kesinlikle keyifli bir araç gibi görünüyor. S R X Superstar Racing Experience diye geçiyor. Bu da çok çılgın bir dört oval aracı. dört Micro Sprint diye bir aracımız daha var. Bu da dört oval aracı. Bir de dört Macro Sprint. Bu şekilde dört tane yeni araç ikinci sezonda bizleri bekliyor. üç tane yepyeni pist bizi bekliyor. Algarve International Circuit aslında bizim Portimao olarak bildiğimiz pist artık iRacing'de kullanıma açıldı. Bir sonraki Misano, burası da İtalya'da harika bir pist yine. Bir diğer pist de yeni bir oval pisti gelmiş. Millbridge Speedway. Bu pist de Amerika'da.
Peki gelelim yağmur kısmının tanıtımına. Evet, yeni hava sistemini, simülasyon tecrübenizi bir sonraki seviyeye dinamik hava seçeneğimizle birlikte yükseltin gibisinde bir giriş yapmışlar. Kesinlikle ama kesinlikle kuru zemin, ıslak zemin veya sisli hava ortamı gibi durumlarla baş etmek zorundayız. Bir diğer en büyük güncelleme, road lisansını ikiye ayırdılar. Bu sezon itibariyle alıştığımız road lisansı kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bundan sonra açık tekerli araçlar için Formula lisansı, G T araçlar içinse Sports Car adı altında lisanslar ikiye bölünmüş durumda. Tabii burada birkaç soru akıla geliyor. Ee, benim ratinglerim ne olacak, safety ratinglerim ne olacak road lisanstaki diye. Hiç merak etmeyin, onlara hiçbir şey olmayacaklar. Yeni başlayanlar zaten sahip oldukları rating neyse onu artık road lisansı değil Formula ve Sports Car şeklinde kariyerlerine başlayacaklar. Ancak bu güncelleme öncesinde kariyerlerini ilerletmiş olanlar da iRating ve safety ratingleri hangi seviyedeyse olduğu gibi ikisine de eşit olarak aktarılacak. Bundan sonra formula yarışlarına girdiğinizde kazandığınız veya kaybettiğinize göre burada kariyeriniz ilerleyecek. Sadece formula lisansınızı etkileyecek. Sports car yarışlarına girerseniz de sadece sports car lisansınız etkilenmiş olacak. Dolayısıyla endişelenecek bir şey yok. Bir diğer büyük güncelleme yeni hasar modeli. Açıkçası on dokuz araçta bayağı ciddi yeni hasar modellemesi getirmişler. Oldukça harika görünüyor. iRacing için belki de kendi içinde en önemli güncellemelerden biri daha Pace Car ya da güvenlik aracı sürücüsü sevgili Fred e, güncellenmiş arkadaşlar. Özellikle iRacing'in yapay zeka sürücülerinin tecrübelerinden faydalanarak bazı hatalarını düzeltmişler. Bunların arasında en hızlı örnek verebileceğim, bazı pistlerde Pace Car'ın hareketsiz bulunduğu yer, güvenlik aracı çıkmadan önce bulunduğu yer, pit limitörünün dışında kalmasına rağmen kendisi pit limitörüyle ilerliyormuş. Bunun gibi hataları düzeltmişler. Ayrıca arkasında tek sıra mı, iki sıra mı ya da çok kalabalık bir grup mu var? Bunların hepsinin farkına varabilecek kadar geliştirmişler. Ona göre de tabii ki pist üstündeki hızını, yani pace'ini düzgün bir şekilde ayarlayabiliyormuş artık sevgili Fred. Evet, yeni yapay zeka güncellemeleri de gelmiş. Tabii ki yağmurla birlikte de yapay zeka ile yarışabiliyorsunuz. Bunların hepsini az sonra göreceğiz. Yeni gelen pistler ve Formula Light gibi güncellenmiş yeni araçlarla birlikte yapay zeka ile yarışabiliyorsunuz.
Evet, az önce de açtığımda gördüğünüz gibi artık arayüzde lisansları burada sağ tarafa dizmişler. Onun haricinde yine zaten kariyerimize ve bilgilerimize buradan ulaşabiliyoruz. Şimdi bu kısmı yaparken ben aslında bu kamerayı sizden alırsam işlerimiz daha kolay olacak. Evet, iRacing arayüzünde de çok ciddi güncellemeler var. Hem grafiksel olarak hem de yerleşim olarak. İlk başta göze çarpan değişiklikler bunlar. Ee, sağ tarafta profilimizin hemen altında artık bulunuyor lisanslarımızın detayları. Tıkladığımız zaman lisanslarımızın bilgilerine, istatistiklerine ulaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu yukarıda ovalden sonra Sports Car, Formula Car, dört oval, dört road var. Road serisi artık yanında retired, yani emekli edildi gibi çevirebiliriz. Artık devre dışı bırakılmış bir seri, normalde buradan takip ediyorduk. Ancak gördüğünüz üzere Sports Car'a tıkladığımız zaman burada sahip olduğumuz rating neyse tarih itibariyle burada olduğu yerden kazanarak, kaybederek devam edecek. Formula Car'da keza aynı şekilde bu tarih itibariyle böyle devam edecek. Tabi burada tek dezavantaj, bu zamana kadar road lisansında yaptığınız bütün istatistiklerde aslında sıfırlanmış gibi bir şey oluyor. Bakalım bizi başka neler bekleyecek bu seride. Gördüğünüz gibi lisans artık ikiye ayrılmış durumda. Hemen en kolay görünen, göze çarpan bir başka değişiklik. Sol tarafta burada üç tane daha buton koymuşlar. Racing kısmındayız şu anda. Alıştığımız Official Race League'ler veya Host Session'lar, takım ile ilgili bilgiler. Takım yarışlarında pilot değiştirdiğinizde yakıt datası kayboluyordu. Tüketilen yakıt, tur başına ne kadar yakıt tüketildiği ve benzeri diğer yakıtla ilgili datalar kayboluyordu, sıfırlanıyordu. Artık bu kaybolmayacak. Bir diğer güncellemede yarış seansına kayıt olan takıma sonradan pilot eklenebiliyor. Tabii ki bu etkinlik özelliklerine bağlı. Resmi bir seride misiniz yoksa hosted bir seansta mısınız, ligde misiniz ve orada kurallar nasıl ayarlandığına bağlı diyebilirim. Spectate diye bir bölüm daha koymuşlar. Direkt buradan seyirci olarak gidip izlemenizi kolaylaştıran bir bölüm daha eklenmiş. Buradan aslında yarışları izlemeye girip yarış hakkında bir sürü ön bilgi toplayabiliyorsunuz. Hemen birkaç filtre yapalım. Spectate yapabilecek özelliklere sahip olduğumuz, yani pist araç kombinasyonuna sahip olduğumuz yarışları görelim. Hatta yarışları görelim. Practice veya Qualify veya Time Trial diye de limitleyebiliyorsunuz veya lisanslara göre limitleyebiliyorsunuz. Bunların arasından bakalım bu sayfada on üçüncü hafta yağmurda Spa'da koşulan beş arabanın yarıştığı L M P iki ve hibrit arabaların yarıştığı bir yarış var. Tabii bu on üçüncü Hafta olduğu için unranked bir seri. yüz altmış dört kişi hatta yarışıyor. iki kişi de izliyormuş. View Sessions'a tıkladıktan sonra buradan beş yarış seansı olduğunu görebiliyorsunuz. Aktif olarak on iki tane de practice seansı varmış şu an. Bunları da izleyici olarak girip görebilirsiniz. Kaç kişinin yarıştığını, şu anda kaç kişinin odada olduğunu görebiliyorsunuz. Ama yarış seansında da hangisinin top split, ikinci, üçüncü veya işte son split olduklarına dair softlarını da yazarak bizi burada bilgilendiriyor. Bu işleri oldukça kolaylaştırmışlar gerçekten. Tek başına oynanan single player kısmında time attack kısmımız var. Girip tek başınıza yarışıyorsunuz. Yapay zeka kısmı da yine single player kısmında. Burada da hem yeni içerikleri, yeni araçları ekleyip daha önceden oluşturduğunuz yapay zeka gridleriyle birlikte yarıştırabiliyorsunuz. Onun haricinde yavaş yavaş web sitesinde benim şahsen en sevdiğim özellik olan, iRacing'i belki de en çok sevmeme sebep olan e, sonuçlar ve istatistikler kısmının büyük bir bölümünü artık bu arayüze taşımışlar. Resmi yarışlar ve hosted yarışlar arasında da hatta istatistikleri bu şekilde ikiye bölmüşler. Resmi yarış şampiyona puanlarını da yine buradan inceleyebiliyorsunuz. Bu işleri biraz daha kolaylaştırmışlar gerçekten de. Daha önce olduğu gibi replaylerinize buradan ulaşabiliyorsunuz. Peki bu sol tarafta dikkatimizi çeken racing kısmının altında shop kısmı var. Evet, artık arayüz üzerinden de araçları, pistleri alabiliyoruz. Eskiden shop kısmına tıkladığımızda karta ekleye kadar her şey yolunda giderken satın alma kısmına geçerken bizi web sayfasına yönlendiriyordu. Ancak artık buradan direkt araç alımı yapabiliyoruz. Örnek veriyorum, bu yeni aracı add to cart dedikten sonra hemen kartı görüntüle diyoruz ve kartımıza buradan otomatik bir şekilde geliyor. Submit payment diyerek buradan alışverişimizi tamamlayabiliyoruz. Paint kısmını da buraya ayrıca almışlar. Araçlara ulaşmak, şu anda Acura seçili mesela, başka bir araç seç kısmından gelip buradan bir aracı seçip hızlı bir şekilde o aracın custom livery'lerini değiştirebiliyorsunuz veya kaskınızı değiştirebiliyorsunuz. Tabii bir değişiklik yapmayacağız. Kaplamalar yüklüymüş zaten, burada otomatik görebiliyoruz. Yine aynı şekilde yarış tulumumuzu buradan customize ediyoruz ve sürücümüzün tipi, karakterini buradan değiştirebiliyoruz gibi gibi. Onun dışında foruma buradan ulaşabiliyoruz. Yardım kısmı burada. Yardım kısmına geldiğinizde dokümanlar yine olduğu gibi duruyor. Videolara buradan ulaşabiliyorsunuz. Destek kısmına ulaşmak için tıkladığınızda sizi web sayfasına yönlendiriyor. Yine eskisinde olduğu gibi. Evet, sıkça sorulmuş sorular veya sizi yönlendirebilecek başlıklarla ilgili burada hazır büyük bir doküman var. Veya buraya tıklayarak buradan hızlı bir şekilde support'a yazabiliyorsunuz. Buradan iletişim kurabiliyorsunuz destek birimiyle. Buradan da protest yaptığımız, şikayette bulunduğumuz kısmı buradan yapabiliyoruz. Yine forumlara ulaşmanın bir kısa yolunu daha buraya eklemişler. Evet, sezon birin on üçüncü haftasındayız hala. Ben bu videoyu hazırlarken bu kısımlardan yine eskiden olduğu gibi bunu takip edebiliyoruz. Toplam atılmış tur sayısı, Toplam online kişi sayısı ve şu anda bulunduğumuz saati aktif olarak görebiliyoruz. Zaten bu sağ tarafta da kocaman yine iki bin yirmi dört sezon bir on üç diyor. on üç haftada on üç şeklinde buradan görebiliyoruz. Ana sayfa üzerinden. Resmi serilerde, filtrelerde bazı filtreleri kapatmışlar. Özellikle hosted kısmında. Şu anda hosted serilerini sadece liste halinde görüntüleyebiliyoruz. Logoların olduğu grafiksel halini henüz görüntüleyemiyoruz. Ancak hotfixlerle hızlı bir şekilde yakın zamanda bu da güncellenecek aldığımız, okuduğumuz bilgilere göre. iki bin yirmi dört sezon ikinin güncellemelerine bakış attığımız bu videonun sonuna geldik. Detaylı inceleme videoları da hemen geliyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca katıl özelliği aktif oldu. Detaylı bilgilere YouTube topluluk sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Pushnbox takımımızla yirmi iki yirmi üç Mart tarihlerinde gerçekleştirilecek olan Sebring dayanıklılık yarışına katılacağız. on iki saat sürecek olan bu dayanıklılık yarışı iRacing özel etkinlikleri arasında bu sezonun üçüncü etkinliği. Açıklama kısmına eklediğim linkler üzerinden Discord, Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarıma da ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. iRacing kariyeri olanlar ise yağmurun keyfini çıkartsın.